Kaç tanesi zararda? Bunlar ilk işlem bu arada. Yani telafi işlemi kesinlikle hiç yok burada. Ki ayrıyeten kendi yapmış olduğum testler de var grafik bazında. Fakat genellikle iki yüz elli dolar on x olarak işlem açmaya çalışıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi zararlarına e, istinaden vermiş olduğu karlar doksan yedi dolar, yetmiş sekiz dolar, yine seksen dolar. Bakın doksan yedi, seksen, seksen, yetmiş bir, e, altmış yedi, kırk beş, otuz bir. Zararlara bakıyorum kırk beş, yirmi üç, iki, elli dört sent. Yani o yüzden burada aradaki dengelemeyi çok rahatlıkla yapabiliriz. Müsait misiniz? Yani atıyorum çalışıyor musunuz? Akşam eve geldiniz. Bilgisayar başına geçip yine görüntü alıp anında yapay zeka, inanın bunu yapmak zor değil. Dakikanızı almaz. Anlıyorum, hepiniz otomatik sistemler istiyorsunuz ve otomatik sistemler de sunuyorum. Ee, sunmuyorum değil. Fakat başarı istiyorsanız, kazanç istiyorsanız bu sistemin kazanç oranı diğerlerine göre çok çok daha yüksek. Çünkü gördüğünüz birçok metriği, yani bir indikatörün hem e, işte fincan kup formasyonu oluşmuş, trendi kırmış deyip hem destek analizi yapıp hem e, hacim bar değişimi yapıp hem de bu kadar osilatör ve indikatörü aynı anda analiz etmesinin mümkünatı yok. O yüzden bu sistemin kullanımı kesinlikle ve kesinlikle herkese fayda sağlar diye düşünüyorum. Son iki üç videoya bakın muhakkak kanaldaki. Orada çok daha detaylı da anlatmaya çalışıyorum. Evet, burada anlattıklarım bu arada tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Bu sistem